Hayatında hiçbirinin sana durduk yere kötü bir söz söylediği oldu mu? Belki bir tartışmanın ortasında, belki de bir kıskançlığın hedefi oldun. Sana ses yükseltildi, sözler söylendi. Belki iftiraya uğradın, belki hak etmediğin bir suçlamaya maruz kaldın ve sen cevap vermedin, sustun. O an içinden belki de binlerce kelime geçiyordu. Kendini savunmak istedin. Bir şeyler söylemek, seni inciten sözlere karşılık vermek ama yapmadın, sessiz kaldın. İşte o an zayıf mıydın? Hayır. Belki de tam o anda en güçlü halindeydin çünkü sessizlik çoğu zaman göründüğünden çok daha büyük bir güçtür. Bugün herkes konuşuyor. Herkes bir fikre sahip. Herkes haklı olduğunu düşünüyor. Sosyal medyada, sokakta, iş yerinde, evde herkes sesini yükseltiyor. Ama bu kadar sesin arasında sessizlik artık daha da değerli hale geliyor. Çünkü sessizlik sadece susmak değildir. Sessizlik bir seçimdir. Bir duruş, bir bilgelik göstergesidir. Ve belki de zamanımızın en az anlaşılan ama en çok ihtiyaç duyulan erdemlerinden biridir. Bu videoda sessizliğin neden bu kadar güçlü bir tepki olduğunu birlikte keşfedeceğiz. Psikolojiden felsefeye, bilimden gündelik yaşama kadar uzanacağız. Sessizliğin bir zayıflık değil, tam tersine bilinçli bir güç gösterisi olduğunu göreceğiz. Ve sonunda sen de kendi hayatında sessizliğin nasıl bir kalkan, nasıl bir silah ve nasıl bir şifa kaynağı olabileceğini fark edeceksin. Hazırsan başlayalım. Günümüz dünyasında her yer gürültüyle dolu. Herkes bir şeyler söylüyor. Herkesin anlatacak bir hikayesi, bir görüşü, bir tepkisi var. Artık kimse dinlemiyor, sadece konuşuyor. Sosyal medya bunu daha da hızlandırdı. Artık insanlar düşünmeden konuşuyor. İlk fırsatta tepki veriyor. En sert yorumu yapmak bir güç göstergesi sayılıyor. Ama bu kadar çok konuşulan bir ortamda sessiz kalmak diğerlerinden farklılaşmaktır. Bu farklılık bazen yanlış anlaşılır. İnsanlar susan kişiyi zayıf sanır. Pasif, korkak ya da tepkisiz. Oysa gerçek şu ki sessizlik çoğu zaman bilinçli bir tercihtir. Ve bu tercih kişinin kendini ne kadar tanıdığıyla, duygularını ne kadar kontrol edebildiğiyle doğrudan ilgilidir. Birinin sana bağırması, seni suçlaması ya da kışkırtması karşısında sessiz kalmak düşündüğünden daha büyük bir güç gerektirir. Çünkü doğamız gereği hemen karşılık vermek isteriz. Hakkımızı savunmak.
İsteriz. Ama bazen susmak her şeyi söylemekten daha çok şey anlatır. Şimdi sizlerle sessizliğin psikolojik gücünü inceleyelim. Psikoloji bize şunu gösteriyor. İnsanlar sessizlikten rahatsız olurlar. Çünkü sessizlik bilinmezliktir. İnsan zihni boşlukla başa çıkmakta zorlanır. Konuşmalar bir anlam yaratır, bir çerçeve çizer. Ama sessizlik, sessizlik zihni kendiyle baş başa bırakır. Bir tartışmayı düşün. Karşındaki kişi öfkeyle sana bağırıyor, seni suçluyor. Sözleri kırıcı. Sen sustuğunda o kişi bu boşluğu doldurmak zorunda kalır. Çünkü sessizliğin getirdiği belirsizlik rahatsız edicidir. Hemen bir tepki bekler. Ama o tepki gelmeyince sinirlenir. Kendi sesini, kendi öfkesini duyar. Ve bazen kendi söylediklerinden utandığı an tam da senin sessiz kaldığın andır. Sessizlik burada bir güç gösterisidir. Çünkü sen duygularına esir olmamışsındır. Kontrol sende kalmıştır. Bu da seni otomatik olarak zihinsel olarak üstün kılar. Çünkü zihin tepki vermek yerine gözlem yapmayı seçmiştir. Ve bu ustalık gerektiren bir şeydir. Bilimsel araştırmalar sessizliğin stres seviyesini düşürdüğünü gösteriyor. Gürültülü ortamlarda kalmak kalp atış hızını artırıyor, kan basıncını yükseltiyor. Ama sadece iki dakika süren tam sessizlik bile sinir sistemini sakinleştiriyor. Beyin sessizlikte kendini yeniden düzenliyor. Zihinsel onarım başlıyor. Ayrıca sessizlik düşünce üretimi için de önemli. Yaratıcılık sessizlikte gelişir. Yeni fikirler iç sesin duyulabildiği anlarda ortaya çıkar. Sürekli konuşan bir zihin düşünemez. Sessizlik düşünmenin doğduğu yerdir. Düşünsene, ne zaman gerçekten derin düşüncelere daldın? Gürültülü bir ortamda mı yoksa sessiz bir yürüyüşte mi? İşte o yüzden sessizlik sadece dışarıdaki sesin susması değil, içindeki gürültünün de yavaşlamasıdır. Felsefenin gözünden sessizlik nedir? Antik filozoflar sessizliğe çok değer vermiştir. Konfüçyüs, büyük zihinler sessizliği sever der. Çünkü sessizlik kişinin kendini dinlemesidir. Ve ancak kendini dinleyebilen insan başkalarını da anlayabilir. Stoacılık felsefesinde ise sessizlik, duygusal dayanıklılığın bir göstergesidir. Marcus Aurelius, öfkeyle değil akılla hareket etmeyi önerir. Epiktetos, insanları sana ne yaptığı değil, senin buna ne anlam yüklediğinin önemli olduğunu söyler. Ve bazen o anlamı yüklememek, sadece sessiz kalmak en doğru tepkidir. Zen Budizminde sessizlik bir yaşam biçimidir. Konuşmaktan çok susarak öğrenilir. Çünkü hakikat kelimelerin ötesindedir. Kelimeler sınırlıdır. Ama sessizlik sınırsızdır. Kelimelerle anlatılamayan şeyler vardır. Ve bazen Bir bakış, bir sessizlik, bir kitap dolusu sözden daha çok şey anlatır. Hayatta sessizliğin kullanım, kullanımı. Sessizlik sadece tartışmalarda değil, hayatın her alanında güçlü bir etkidir. Bir tartışmada sessiz kalmak, karşı tarafın aynaya bakmasını sağlar. Sosyal medyada her yorumun peşine düşmemek ruh sağlığını korur. Bir ilişkide susmak bazen sevgisizlik değil, derin anlayıştır. Öfke anında sessiz kalmak, yıkmak yerine inşa etmeye alan açar. Sessizlik her zaman edilgenlik değildir. Bazen en aktif savunmadır. Bazen karşı tarafın tüm hamlesini boşa çıkartan bir duruştur. Ama bu sessizlik bilinçli bir sessizlik olmalıdır. Bastırılmış değil, bastırmak zehirli sessizliktir. Ama bilinçli sessizlik iyileştiricidir. Güçlü insanların sessizliği, tarihte birçok güçlü insan sessizlikle hareket etmiştir. Gandhi'nin sessiz protestoları, Nelson Mandela'nın yıllarca sessiz kalışı, Hazreti Ali'nin söz gümüşse sükût altındır sözü. Hepsi bir şeyi işaret eder. Sessizlik gücün başka bir yüzüdür. Güçlü insanlar az konuşur çünkü gerek duymazlar. Onlar ne zaman konuşacaklarını, ne zaman susacaklarını bilir. Çünkü her söz bir enerji ister. Ve bu enerjiyi doğru kullanmak gerçek zekanın göstergesidir. Konuşmak bazen egoyu tatmin eder. Haklı çıkmak, üstün gelmek, son sözü söylemek. Ama sessiz kalmak egoyu susturur. Bu kolay değildir. Çünkü ego görünmek ister. Ama gerçek güç görünmekte değil, görünmeden kalabilmektedir. Sessiz kaldığında içindeki sesleri duyarsın. Gerçekten ne hissettiğini, ne düşündüğünü fark edersin. Ve o zaman kararların daha net, adımların daha sağlam olur. Hayat seni yorduğunda, kırıldığında, yalnız hissettiğinde. Konuşmak her zaman çözüm değildir. Bazen sessizlik en iyi terapidir. Kendine dönmek, kalabalıktan uzaklaşmak. Sessizlik, ruhunun kendiyle konuşma fırsatıdır. Sabah erken kalk. Kimse konuşmadan önce, dünya sessizken. Otur ve sadece nefes al. İçindeki sessizliğe kulak ver. Orada cevapsız sorularına yanıtlar olduğunu fark edeceksin. Unutma. Sessizlik sadece sesin yokluğu değildir. Sessizlik bir anlatımdır, bir mesajdır, bir duruştur. Ve çoğu zaman söylenen sözlerden daha çok şey anlatır. Sessiz kaldığında insanlar senin ne düşündüğünü merak eder. Bu merak gücün ta kendisidir. Sessiz kaldığında insanlar kendi söylediklerini duyar. Bu da onların aynaya bakmasını sağlar. Sessiz kaldığında kendinle buluşursun. Bu da en büyük buluşmadır. Ve son olarak her zaman konuşanlar değil, gerektiğinde susmayı bilenler fark yaratır.